Hazreti Nuh insanoğlunun ikinci babası olarak kabul edilir. Nuh peygamber milattan önce iki bin yedi yüz beş tarihinde Mezopotamya'da doğmuştur. Tevrat'a göre dokuz yüz elli yıl yaşamıştır. Dört tane çocuğu bulunur. Çocuklarının ismi Sam, Ham, Cetkan ve Canan'dır. Kur'an-ı Kerim'de Nuh peygamberden tam olarak kırk üç defa bahsedilir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Nuh suresi yer almaktadır. Hazreti Nuh Allah tarafından putlara tapan kavimlere gönderildi. Allah'ın dinine dönmeleri bu kavme tebliğ etti. Bunun için kendisine ilk başta inanan pek çok kimse olmadı. Ayrıca Hazreti Nuh'un oğullarından biri de Hazreti Nuh peygambere inanmayanlar arasındaydı. Hazreti Nuh'un asıl isminin de Yeşkür, Sakin ve Abdülgaffar olduğu bildirilmiştir. Nuh peygamberin ismi İbranice'den gelmektedir. İbranice'de Nuh, Noah olarak geçmektedir. İbranice'de Nuh ismi dinlenmek, huzur bulmak manasına gelmektedir. Hazreti Nuh, Şit Aleyhisselam'ın torunu olarak bilinmektedir. Hazreti Nuh peygamber putperest olan kavme, insanlara Allah'ın dinini anlatmak için gönderilmiştir. Hazreti Adem'den sonra insanlar iyice çoğalmış fakat Allah'ın dinini unutmuş. Bu noktadan sonra putlara tapınmaya başlamışlardır. Dolayısıyla Allah'ın dinini unutmuşlardır. Bu kavme Hazreti Nuh peygamber Allah tarafından kırklı yaşlarda gönderilmiştir. Kendilerine Allah'ın dinine yönelmelerini, tek yaratıcının Allah olduğunu anlatmaya gelmiştir. Hazreti Nuh ikinci adam olarak bilinmesinin sebebi büyük tufandan sonra neslinden türeyen insanların çoğalıp yeryüzüne dağılmasıdır. Hazreti Nuh peygamberlik döneminde pek çok mucizeleriyle bilinmektedir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh peygamberin hayatı ile ilgili pek çok ayet geçmektedir. Dediler ki tanrılarınızı bırakmayın, ilahlarınızı Ved, Suva, Yegüs, Yegüs ve Nesir'den vazgeçmeyin. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh'un Allah'ın elçisi olarak gönderildiği belirtilir. Hazreti Nuh peygamber çocukluk yaşamında çobanlık yapmıştır. Çobanlık ve ticaret ile uğraşmıştır. Denizciler için denizcilerin piri olarak kabul edilmektedir.
Her peygamberin mucizeleri olduğu gibi Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın da mucizeleri bulunmaktadır. Hazreti Nuh peygamber bulutsuz olarak yağmur yağdıran bir peygamberdir. Bazı rivayetlere göre putlara tapan kavimde bazı kişiler bizlere eğer mucize gösterirsen sana iman ederiz demişlerdir. Bunun üzerine Nuh peygamber nasıl bir mucize göstereyim demiştir. Onlar da bizlere bulut olmadan yağmur yağdır demişlerdir. Bunun üstüne de Hazreti Nuh Allah'a dua etmeye başladı. Ellerini semaya kaldıran Hazreti Nuh bulut olmadan yağmur yağdırmıştı. Nuh Aleyhisselam kavminin bu tutumu karşısında asla yılmadan tebliğ vazifesine devam ettiği halde onların bir türlü imana gelmeyeceklerini iyice anladı. Bunun üzerine mealen şöyle dua ettiği Kur'an-ı Kerim'de bildirilmektedir. Ey Rabbim! Yeryüzünde hareket eden hiçbir kafiri bırakma. Eğer sen onları bırakırsan kulların delaletle sapıklığa sürüklerler. Hem bundan sonra onların çoluk çocuğu olmaz. Olsa bile çocukları facir ve küfürde pek ileri kimseler olurlar. Ey Rabbim! Benim anamı, babamı, mümin olarak evime girenleri, erkek kadın bütün müminleri mağfiret eyle, bağışla, zalimlerin ise ancak helak ve hüsranlarını arttır. Dedi ki, Ya Rabbi, gerçekten kavmim beni tekzip etti, beni yalanladı. Artık benimle onların arasındaki hükmü sen ver. Beni ve beraberimdeki müminleri kurtar. Nuh Aleyhisselam'ın bu duası üzerine Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ona mealen şöyle vahyettiği bildirilmektedir. Nuh'a vahyolundu ki kavminden daha önce iman etmiş olanların dışında hiç kimse iman etmeyecek. O halde sen kavmin seni yalanladıkları zaman için ve sana eza verdikleri için mahzun olma, kederlenme ki onlardan intikam alma vakti gelmiştir. Nezaretimiz altında vahyettiğimiz, bildirdiğimiz şekilde bir gemi yap. Zalimler hakkında bana dua etme. Zira onlar suda boğulacaktırlar.
Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Nuh ile ilgili en büyük mucizelerden biri olan Büyük Tufan'dan bahsedilmiştir. Hud suresi otuz altıncı ve otuz yedinci ayetinde şöyle buyurur. Nuh'a vahyolundu ki kavminden önce iman etmiş olanlardan başkası artık inanmayacak. Sakın onların yaptıklarına üzülme. Bizim gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap. Hak'tan sapanlar için bana başvuruda bulunma. Onlar boğulacaklar buyurmuştur. Hud suresi kırk ve kırk birinci ayetinde ise nihayet emrimiz geldi ve sular coşup yükseldi. Nuh'a dedik ki her türden hayvan birer çift ile daha önce haklarında hüküm verilmiş olanlar dışında aileni ve iman edenleri gemiye bindir. Zaten onunla birlikte pek azı iman etmişti denilmiştir. Ve Hazreti Nuh kavmin helak olup sular altında kaldılar. İnançtan olmayan kavim ve dünyanın sonu tıpkı insanın nefsi ve imanını terk etmesi gibi. Belki onların kıyameti oydu. Her insanın ölümü kendi kıyametidir. Her nefis ölümü tadacaktır. Bu videomuzda Hazreti Nuh peygamber ve helak olan kavmini anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.